Bitmez. Yılları acılarla doldurmayalım. Hayat kısa, dünyanın çilesi bitmez. Yılları acılarla doldurmayalım. Yolumu bekle dedin, beklemedin mi? Yokluğa hasretini eklem. Ah, elhamdülillah, çok şükür. Merhaba arkadaşlar, yeni YouTube videoma hoş geldiniz. 3 gündür video çekemiyordum çünkü fevkalade yoğun ve yorgun idim. Bugün KFC Mukbang yapacağız. Çok büyük bir indirim varmış Trendyol yemekte. <clears throat> Hemen bir KFC söyledim ve mukbang çekeceğim. Bu mukbang'de ne anlatırız? Fazla ne anlatır? Dedikodu yapar. Başka bir şey yapar mı? Yapmaz. Yok. Önce hangisini yesem? Önce şunu yiyeceğim. Ama bunların boyu çok küçükmüş. Boy olaraktan beni tatmin etmedi KFC. Küçük geldi birazcık. Büyük olmasını isterdim. Şuna bak. Minnacık. Neyse. Şükür elhamdülillah gene buna da. Arkadaşlar bugün nasıl müşteri kovduğumu anlatacağım kafeden. Bu olalı bayağı oluyor. Şu an benim mesai arkadaşım bu kişi ama o zamanlarda kovduğum bir müşteriydi. Şimdi arkadaşlar kafeye gidiyoruz. Okey, gittik, tamam. Ve abi daha KFC söylemeyeceğim ya. Ekmek bayat. Vallahi bayat ekmek. KFC'yi beğenmedim. Neyse aman. Nasıl müşteri kovduğumu anlatmayacağım. Onu başka bir videoda anlatayım. Şimdi bu sıralar çok sevdiğim arkadaşlarım vardı. Sonra benim bir hatam yüzünden Bu kişiler kendi kendilerine bana triplendiler falan. Ben özür diledim. Cart yaptım, curt yaptım. Ama şimdi böyle bazı ilişkilerde, bazı arkadaşlar eski samimiyeti alamıyorum. Ne yönden? Her yönden. Böyle bir insanlardan soğuasım geldi artık. Hani yalnız da kalmak istemiyorum. Hani küs değilim insanlara. Sadece kırgınım. Kırgınlık da birazcık içimi acıtıyor. Ciddi anlamda acıtıyor. Tamam, hata yapmış olabilirim. Okey. Bunu kabul ediyorum ama herkes hata yapabilir ya. Ciddi anlamda. Barışma yollarını denedim. Gerçi aram düzelse artık eskisi gibi olur mu bilmiyorum da. Bazı şeyler olmayınca olmuyor. Yapacak bir şey yok. Ya sen ne diyorsun Fazlı ya? Arkadaşlar ciddi anlamda çok üzgünüm. Çok kötü bir olay yaşadım. Benden kaynaklı bir problem bu. Sonra kendi elimle, kendi çevremdeki insanları kırdım. Düzeltmek için çok çabalıyorum. Bazı şeyler düzeliyor ama bazıları inat ediyor. Cart yapıyor, cürt yapıyor. Bazı şeyler düzelmiyor. Üzgünüm. Bunu atlatmaya çalışıyorum işte. Sürekli gülüyorum. Bazen çok üzülüyorum. İşte 3 gündür video çekmememin sebebi de bu. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Olayı arkadaşlarıma anlatıyorum. Onların yorumlarını dinliyorum. Bir sürü bir sürü bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama ne bileyim. İçim acıyor bazen. Ağlıyorum kendi kendime. Kendi başıma yakın ağlıyorum. Artık insanların içinde ağlamıyorum.
Pişman mıyım? Pişmanım. Yani arkadaşlar hata yapmamaya çalışın. Bazen yaptığınız bir hata yaptığınız onca olumlu şeyi yok edebiliyor. Ve bu durum birazcık canınızı sıkabiliyor. Ben şu an aynı şeydeyim. Umursamaz gibi davranmaya çalışıyorum. Mutluymuş gibi görünmeye çalışıyorum ama kendi başıma kaldığım zaman her şey bombok. Her şey. Canım sıkkın o yüzden birazcık. Yani keyifle anlatabileceğim hiçbir şey bile yok. Öyle söyleyeyim. Standart bir hayatım var şu anda. Bir ara KFC söylemem çok kötü yemek. Neyse ya. Belki bugün çok dolarsam ağlayarak anlatırım bazı şeyleri. Size ağlarım, kameraya ağlarım. Neyse. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.